Harun'la Kısa Kısa Fiziğe hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz genleşme ile ilgili. Hadi gelin birlikte çözelim. Aşağıda günlük hayattan bazı örnekler verilmiştir. Verilen örneklerin hangilerinde genleşmenin olumsuz etkilerine karşı önlem alınmıştır? Hadi gelin verilen örnekleri birlikte inceleyelim. Birinci örneğimizde elektrik tellerinin döşenirken sarkık bırakılması verilmiş. Elektrik telleri döşenirken bir miktar sarkık bırakılır. Bunun nedeni tellerin kışın büzüşüp kırılmasını engellemektir. Teller aynı zamanda yazın genleşip daha da sarkık bir hal alırlar. Dolayısıyla bu örneğimizde genleşmeye karşı bir önlem söz konusudur. İkinci örneğimizde tren rayları arasında boşluk bırakılması. Tren raylarının yazın genleşip birbirini sıkıştırmasının önüne geçmek için raylar arasında bir miktar boşluk bırakılır. Bu sebeple raylar yazın genleşip birbirlerini sıkıştırıp bükmezler. Bu da genleşmeye karşı alınan önlemlerden bir tanesidir. Üçüncü örneğimizde köprü otoyol bağlantılarına derzler yerleştirilmesi verilmiş. Şekilde görülen derzlerin ismi genleşme derzleridir. Bu derzler köprülerin genleşmesi nedeniyle oluşacak genişlemelerin önüne geçmek için oluşturulan boşluklardır. Bu sayede köprülerin formları korunur. Dolayısıyla bu örnekte de genleşmeye karşı bir önlem söz konusudur. Dördüncü örneğimizde güneş panellerinin eğimli konumlandırılması verilmiş. Güneş panelleri daha fazla ışık toplamak amacıyla güneşe karşı eğimli bir şekilde konumlandırılır. Burada genleşmeye karşı bir önlem söz konusu değildir. Verilen örneklerden birinci, ikinci ve üçüncü örneğimizde genleşmenin olumsuz etkilerine karşı önlemler alınmıştır. Dolayısıyla aradığımız cevap D seçeneğinde verilmiştir. Doğru cevabımız D seçeneğidir.